Hayırlı olsun kardeşim. Sana da bir ilk nasip oldu, bana da bir ilk nasip oldu. Yerli ve milli. Merhabalar, nasılsınız?
Abi gel, gel böyle.
Davetlere selamlarını söyledi. Öncelikle cemiyetiniz hayırlı uğurlu olsun. Allah mübarek etsin. Bize de bir görev verdi. Bir tatlı getirin başkanımıza ya. Yaşıyor. Zaten insan evlenirken mutlu olur. Nihayetinde yeni bir hayata başlıyor ama Hüseyin ikinci bir mutluluğu yaşıyor. Çünkü yerli ve milli otomobilimiz Türkiye'nin 60 yıldır beklediği bir hayali Sayın Cumhurbaşkanımız, Bakanımız gerçekleştirdi. Kardeşimizin mutluluğuna ortak olmak bizim için de son derece büyük bir mutluluk. İnşallah birazdan güzel bir cemiyet olacak ama önce gelin hanımı almamız lazım.
Evet.
Arabamız hızlı ama etraf kalabalık biraz, o yüzden arabayı dikkatli kullanmak zorundayız. Şimdi bir iki tatlı alsın Hüseyin, sakinleştirici verelim ona çünkü adam evlenirken zaten heyecanlanıyor. Onun heyecan Togg'la beraber daha da arttı. Şimdi onlar biraz panik yaptılar. 6 dedik. 6.30'da falan geldik. Herhalde dediler gelmeyecek bu. Ondan sonra ama Allah'a şükür sağ salim ulaştık.
Sağ ol.
İnşallah hayırlısıyla birazdan gelin alma işlemini de bitirelim inşallah.
İnşallah. Her şeyden önce anlatmama gerek yok. Togg burada. Her şeyi anlatıyor. Ama ben öncelikle Sayın Bakanımız Mustafa Varank ve Sayın Başkanımız Alinur Aktaş Bey'e huzurlarınıza çok teşekkür etmek istiyorum. Biz zaten dediği gibi bir ilki yaşıyoruz ve aynı zamanda heyecanlıyız. Ama bizim ilklerimizi, heyecanımızı 1000 kat daha fazla yapma şerefine bize nasip ettiler. Sağ olsunlar, var olsunlar. Ben gerçekten çok mutlu oldum yani.
Bakan söylediğinde belki şaka zannettin sen, değil mi?
Yani aklımda <laughs> geleyim mi gelmez mi şüphesi her zaman bir düşündüm yani. Rüyaların gerçek olduğu bir şu an saatte yaşıyoruz yani.
Evet.
Sağ olsunlar bakanımız bize bu iyiliği, bu mutluluğu, bu güzelliği layık gördüler. Bu araba yerli ve milli.
Aynı şekilde ülkemizin gururu. Bunu en başta Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan başta olmak üzere bütün emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Yukarıdan çekemiyoruz ki daha fazla.
Bas başkanım bas. Hayırlı olsun, Allah tamamını ersin. Hayırlı olsun kardeşim. Allah mübarek etsin. Hayırlı olsun inşallah. Öyle böyle güzel, hayırlı evliliğiniz olsun, geçiminiz olsun ki analarınızın, babalarınızın yüzü her zaman gülsün kardeşim yani.
Amin. İnşallah başkanım. İnşallah başkanım.
Ona göre örnek olun onlara yani.
Amin. Sağ olun. Amin.
Ha bak, milletvekilimiz de kaç yıllık evli tecrübeli bir abiniz. Ben de aynı şekilde. İnşallah sizlerden böyle bütün eşi dostu sevindirecek, gıpta ettirecek bir performans bekliyoruz ona göre yani.
İnşallah. İnşallah başkanım.
İnşallah birazdan nikahı da kıyacağız.
İnşallah.
Düğünü de yapacağız. Hayırlısıyla start vereceğiz. Siz bir ilki de yaşıyorsunuz. Türkiye'nin 60 yıllık bir hayali vardı Togg Otomotiv'in.
Evet.
Cenab-ı Allah size 60 yıl böyle evlilik, en az 60 yıl evlilik sürmeyi nasip etsin inşallah.
İnşallah.
Biraz üzgünüm, ailemden ayrılıyorum ama aynı zamanda böyle güzel bir şey olduğu için de çok mutluyum. İnşallah güzel bir şekilde salonumuza gidip düğünümüzü yapmayı nasip etsin Rabbim bize.
Hiç aklına gelir miydi gelin arabanın Togg olacağı?
Aslında Hüseyin, ben ilk TOGG'a girdiğim zaman kırmızı TOGG'u bize versinler de gelin arabası yapalım demişti. Böyle bir söz söylemişti. Bunun üstüne şimdi kırmızı Togg gelin arabamız oldu. Rabbim nasip etti. Demek ki öyle içten söylemiş ki böyle bir şey nasip oldu bize de. Bu şekilde yani.
Sayın Bakanımız Allah razı olsun, eksik olmasınlar.
Aynen.
Bizleri mutlu ettiler. Rabbim iki cihanda da onun da yüzünü güldürsün inşallah. Sağ olun.
Amin inşallah.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Hadi buyurun.
Şeyde. Domluğun için. Aa. Başkanım bize nikah mı kıyacakmış orada?